Merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün arkadaşlar sizlere YouTube'da e, videoların altına şu e, sağ alt köşeye nasıl filigran eklenir onu göstereceğim. Yani abone ol butonu falan. E, burada ilk olarak arkadaşlar bize bir resim lazım. Onu Google, onu Google ne? Mesela ben abone ol butonu ekleyeceğim. Siz ne eklerseniz yükleyin. Bu da benim ilk videom olduğundan biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Koyabilirsiniz o aşağıya. Ben bunu koyacağım. Buradan resmi farklı kaydet diyorsunuz ve resmi indiriyorsunuz. Sonra burada kanalım kısmı var. YouTube açtığınızda burada kanalım kısmı var. Kanalım kısmına geldikten sonra arkadaşlar burada şöyle bir şey geliyor karşınıza. Bu sizin kanalınız. Burada video yöneticisi kısmı var. Video yöneticisine, yöneticisine tıklıyorsunuz. Böyle bir yer geliyor karşınıza. Buradan arkadaşlar kanal kısmı var. Şu kısımdan kanal. Kanala tıklıyorsunuz. Burada özellikler var arkadaşlar. Bakın hmm, para kazanma. Buradan para kazanma etkinleştirebilirsiniz. Daha uzun videolar, bunları etkinleştirebilirsiniz. Bu da bir videoda fazla bilgi diyebiliriz. Buradan e, marka bilinci oluşturma var. Dördüncü sırada. Ona tıklayın arkadaşlar. Marka bilinci oluşturma. Sonra burada filigran ekle var. Filigran ekle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada farklı şeyler de seçebilirsiniz. Mesela bu değil, bunu da yapabilirsiniz. Buradan eğer farklı kendi yüklediğiniz resmi istiyorsanız dosya seç tıklıyorsunuz. Ben yüklediğiniz resmi buluyorsunuz ve onu open diyorsunuz. O yani şimdi buradan kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Bu fotoğraf gelince bilin ki yani bu fotoğraf yanlış koymam, yanlış mı koymuşsunuz, yanlış koymamış mısınız? O, onu gösteriyor. Buradan kaydet, yüklenen filigranınız diyor. Yani biz sizin koyduğunuz filigran. Sonra burada özel başlatma zamanı var. Mesela ben bu abone ol butonunun introda gözükmesini istemiyorum. Video başladığında gözükmesini istiyorum. Intro diyelim on saniye. Buraya on yazıyorsunuz. onuncu saniyede bu buton çıkıyor. Buradan videonun sonu, bu saçma bence. Ne alaka? Videonun sonunda kim bakar ona? Neyse. Buradan tüm video öneririm ben size. Yani videonun başından sonuna kadar bu abone ol butonu gözükecek. Buradan güncelle diyorsunuz arkadaşlar. Tüm video güncelliyorsunuz. Artık arkadaşlar abone ol butonunuz eklenmiştir. Ee, yani arkadaşlar böyle bilinmeyenler video, bilinmeyen değil de nasıl eklenir, nasıl yapılır videolar çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ee, pardon, yanlış yaptım.